Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü videoda diş teli tedavisi görürken komplikasyonlarla karşılaşıyor muyuz? Karşılaşıyorsak hangi komplikasyonlarla karşılaşıyoruz? Bununla ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Diş teli tedavisinin bazı komplikasyonları vardır. Yani bazı yan etkileri vardır. Bu komplikasyonlar, yani yan etkiler, yani olumsuz etkiler, eğer diş hekiminiz uzman bir diş hekimi değilse, çünkü ortodonti bir uzmanlık alanıdır ve ortodontist e, ünvanı almış diş hekimlerinin yapması gereken bir e, meslektir. Bu nedenle eğer tedaviniz uzman olmayan bir elde yapılıyorsa, ortodonti uzmanı olmayan bir kişi size diş teli tedavisi yapıyorsa bazı olumsuz etkilerle karşılaşabilirsiniz. Bunlardan ilki ağız bakımınızın bozulmasına bağlı karşılaşabileceğiniz problemler. Çünkü ortodonti zaten uzun süren bir tedavi. Bir de tecrübesiz, uzman olmayan bir elde yapılırsa normalden çok daha fazla uzun sürebilir, zaman alabilir. Uzman bir hekim, tecrübeli bir hekim bir ortodontik tedaviyi yaklaşık olarak iki yılda bitirebilirken uzman olmayan, tecrübesiz bir elde bu süreler uzayabilir. dört yıla, beş yıla, altı yıla çıkabilir. Belki etrafınızda duymuşsunuzdur. Diş teli tedavisi görüyorum, altı yıl oldu, tedavim hala bitmedi. İşte böyle durumlarda tedavinin planlanan süreden çok daha fazla uzun sürmesi dişlerde ağız bakımında bozulmalara yol açar. Hijyen eksikliğine bağlı diş çürükleriyle karşılaşabilirsiniz. Ya da hijyen eksikliğine bağlı dişlerinizde white spot lezyon dediğimiz beyaz nokta lezyonlar oluşabilir. Yani tedaviniz bitip braketleriniz, telleriniz çıkarıldığı zaman dişlerinizde lekeler kalabilir. Bu lekeler çoğu zaman kalıcıdır ve dişiniz düzelse de estetiği yine de olumsuz yönde etkilerler. Yani eğri dişler gider, düzgün dişler gelir ama bu sefer e, lekeli ya da çürümüş dişleriniz olur. O zaman bizim bu tedavileri yapmamızın pek bir anlamı kalmamış demektir. Bu nedenle diş teli tedavinizi görürken ağız bakımınıza çok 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 dikkat etmelisiniz. İkinci problem diş eti problemleridir. Yine ağız bakımının eksik olması nedeniyle karşılaştığımız bir durumdur. Tedaviniz yine uzman olmayan, tecrübesiz bir elde normalden olması gerekenden çok daha fazla uzun sürüyorsa diş eti iltihaplarıyla, kanamalarla ve bunların sebep olduğu diş eti çekilmesi ve kemik erimeleriyle karşılaşabilirsiniz. Yani Eğri bir dişiniz var, bir tarafı düzeltelim derken başka bir tarafın bozulduğu bir tedaviye sahip olursunuz ve bu da hekimi mi, hekimleri de e, mutlu etmez. Tabii ki hastalarımız olarak sizleri de e, memnun etmez. Bu yüzden ortodontik tedavi görmeye, diş teli takmaya karar verdiğinizde diş teli tedavinizi yapan kişinin tecrübeli bir hekim olduğundan ve e, uzman bir hekim olduğundan emin olmalısınız. Bunları e, araştırmalısınız. E, ortodontik tedavinin yan etkilerinden, komplikasyonlarından, karşılaşılabilecek olumsuz durumlardan bir diğeri de köklerde erime ve kısalmadır. Burada yanlış anlaşılmasın, konuya açıklık getirmek istiyorum. Ortodontik tedavi gören, dişleri hareket ettirilen, sağa sola, yukarı aşağı hareket ettirilip eğri dişleri düzeltilen herkeste bir miktar kök kısalması olur. Bu mikroskobik düzeydedir. Yani dişinize zarar verecek, olumsuz bir duruma yol açacak boyutta değildir. Bu zaten tedavi gören herkeste karşılaşılan, beklenen bir durumdur. Ancak ortodontik tedaviniz tecrübesiz bir elde yapıldıysa ve planlanan sürelerden, normalden çok daha fazla uzun sürüyorsa tabii ki kök kısalması, kök erimesi problemi daha fazla olacaktır. Ee, öyle ki bazı durumlarda hastalarımızın dişlerini e, kaybetme noktasına, yani kökü çok kısaldığı için dişlerini kaybetme noktasına e, geldiğini de biliriz. Biz hekim olarak görürüz, duyarız. Tecrübesiz ellerde yapıldığında e, ben bu tarz vakalarla kendi mesleki deneyimimde e, karşılaştım. Başkalarının, uzman olmayan insanların yapmış olduğu tedavilerde dişlerini kaybetmek üzere olan hastalar gördüm. Bu yüzden siz de son derece dikkatli olmalısınız hekiminizi seçerken. Son olarak tedavilerin uzun sürmesine bağlı motivasyon eksikliği, işbirliği problemleri, sıkılma gibi durumlar olur. Yine tedaviniz normalden uzun sürüyorsa, tecrübesiz bir hekim bunu yapıyorsa ya da uzman olmayan bir hekim yapıyorsa çok uzun süren bir tedavide de ister istemez sıkılırız, işbirliği problemleri oluşur ve motivasyonumuz düzelir, şey düşer. Düşünsenize kim yaşamının beş altı yılını diş teli takarak geçirmek ister ki? Bu hiçbirimizin istemeyeceği bir durumdur. Bazı tedaviler doğası gereği uzun sürebilir. Örneğin bir alt çene ileriliği probleminiz var. Doğası gereği bu tedavilere sekiz dokuzlu yaşlarda başlanır. Sonra bir süre ara verilir. Sonra tedavi tekrar devam eder. Bazı problemler doğası gereği uzundur. Ama benim bu videoda anlatmak istediğim özetle şu: doğası gereği uzun süren tedavileri bir köşeye koyacak olursak, bazı ortodontik problemler de Yani çoğu ortodontik problem de bir buçuk iki yıl, iki buçuk yılda sonuç alınabilecek problemlerdir. Ve tecrübesiz, uzman olmayan bir hekim bu tedaviyi yapıyorsa normal sürelerden çok daha fazla sürebilir. E normal süresinden çok daha fazla süren bir tedavide de karşımıza bir takım yan etkiler ve olumsuz durumlar karşımıza çıkabilir. Bunlardan birisi ağız hijyen eksikliğine bağlı çürükler ve lekelerdir. Bir diğeri ağız hijyen eksikliğine bağlı diş eti problemleri, iltihaplar ve kemik erimeleridir. Bir diğeri köklerde kısalma yani rezorpsiyon yani köklerin erimesidir. Ve son olarak da motivasyon kaybı, tedaviye olan işbirliğinin ve isteğin kaybıdır. Bugünkü video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve dişlerinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler, çürüksüz dişler diliyorum. Hoşça kalın.